Evet arkadaşlar, Malatya Kernek Camisi'nin yeni açıldı. Buyurun içeriği gezelim. Ne güzel yerler yapmışlar ayakkabılar için. Burası gördüğünüz gibi yeni yer. Ne güzel yapmışlar. Malatya'daki bütün camileri güzel. Halılarını bile güzel koymuşlar. Bu cami yeni yapıldı farkındaysanız. Her yerini güzel yapmışlar. İhtişamlı görüntüler. Yeni camiden güzel olmuş burası.
He?
Yeni camiden güzel olmuştur burası.
He, hoş oldu.
Burası güzel.
Bayanların yeri daha pis yapılmış. Dört dörtlük olmuş.
Oraya da bir çıkalım.
Dışarıda.
Bizim Türkler o işi yapıyor kardeş. Ne güzel bir daha. Yani bir Allah'ın evini daha görmüş olduk. Allah'ımızın evini görmüş olduk. Şimdi bayanların katına çıkacağız. Bir de oraya bakacağız arkadaşlar. Ayakkabı bölümleri bile hoş olmuş. Yani gördüğünüz gibi. Yani burası hoş. Çok güzel bir yer yapmışlar yani. Burası camimizin giriş yeri. Bayan namaz kılma bölümüne giriyoruz. Burada yine aynı şekilde ayakkabılar. Burası aşağı iniyor. Tabi ne güzel yer yapmışlar. Burası da teyzelerimiz, annelerimiz, halalarımız, ninelerimiz için yapılmış bir yer. Yani burası daha güzel. Yani burası da hoş olmuş. Elbise dolabı.
Video çekiyorum da.
Ama aşağıya çekin.
Yok, sizi çekmiyorum, sıkıntı yok. Yeni camiden güzel olmuş burası.
Biz ilk defa geliyorsunuz herhalde.
Evet. Evet arkadaşlar, bayan tepki gösterdi. Tabii bir konumunda haklı da. Yani burası da güzel olmuş. Ne yapalım, gerisi de bizim Müslümanlara kalmış bir şey. Namaz kılmalarını bekleyeceğiz. Caminin dıştan görüntüsü daha hoş arkadaşlar. Daha hoş, daha güzel yapmışlar. Ve burası bahçemiz. Burası abdest alma yerleri. Burası giriş. Abdest alma yerleri biraz kirli ama cami yok. Yani hoş yapmışlar. Çok güzel olmuş. Yani gördüğünüz gibi camimizin dıştan görünüşü. Viraneleri ve güzel yerleri. Camimiz çok hoş. Gördüğünüz. 2019'da yapılmış cami, biliyor musunuz? 2 sene olmuş. Erkek tuvaletleri bile bu taraftan çok güzel olmuş. Yani temiz. Kernek Karagözel Cami Taziye Evi burası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada videomuzun sonuna geldik. İlerleyen zamanlarda yüzümü size göstereceğim. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. İyi günler.